İnsanların olumlu düşünmesini ve mutlu hissetmesini sağlarsak kalp hastalığı riskini de azaltabiliriz. Depresyon ve kaygı bozukluğu gibi olumsuz ruh hallerinin kalp krizi ve felç için risk faktörleri olduğu uzun yıllardır bilinmekte. Mutluluğun koruyucu etkisi ise klinik çalışmalarıyla yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyor. Araştırma sonuçları mutlu insanların negatif depresif insanlara göre kalp hastalığına yakalanma olasılığının %22 daha az olduğunu gösteriyor. Çünkü mutlu insanlar genellikle daha kaliteli uyur, daha iyi beslenir, daha az sigara ve alkol tüketir, kendine daha iyi bakar ve daha fazla egzersiz yapma eğiliminde olurlar. Tüm bunlar da kalp hastalığı riskini azaltır. Mutluluk ayrıca damar sertliğini artıran ve kalp sağlığımızı olumsuz etkileyen stres hormonlarında da azalma sağlar. Bu nedenle kendinizi mutlu hissetmek için günün stresinden sıyrılıp her gün en az 15-20 dakika kadar vaktinizi eğlenceli ve rahatlatıcı bir şeyler yapmak için ayırmanızı öneriyorum. Örneğin sevdiğiniz bir komedi filminden bir sahne izlemek gibi. 2021 yılının size ve sevdiklerinize sağlık, huzur, bolluk ve mutluluk getirmesini diliyorum.